O konuda önemli bir çıkış yapmış.
Türkiye'de e, Cumhurbaşkanı adayı olacak birisinin e, Amerika ile çelişerek, iddialaşarak, resleşerek Cumhurbaşkanı olamayacağını genelde e, Türkiye'de öyle düşünülür, öyle kabul edilir. İşte Amerika'ya rağmen e, başbakan olamazsınız, Cumhurbaşkanı olamazsınız. E, bunu bunu e, yıkması, bu e, şeyi, düşünceyi yıkması bakımından Mansur Yavaş'ın tavrı önemli. Evet, ben e, Ramazan abinin sözlerine katılıyorum. E, yani bin dokuz yüz on beş te- tehcir olmasaydı biz Çanakkale Savaşı'nı veremezdik. Ee, Anadolu'da Türklük kalmazdı. Türkler, Müslüman Türkler Anadolu'da kalmazdı. Ha, Kürtler de kalmazdı. Yani şeye, soykırıma gelince Türkler yaptı ama bölge Kürdistan. Bir de bir de böyle bir şey var.
Yani evet.
Bir de böyle bir şey var. Ee, Kürdüyle Türküyle biz aynı milletiz. Ee, işte Kürdüyle Türküyle Ermeniler, Ermeni çeteler e, oradaki insanları katlediyorlardı. E, Talat, e, Talat Paşa çok doğru bir karar alarak o zamanki hükümet e, yine Osmanlı'nın toprağı olan Suriye'ye e, Ermeni vatandaşları korumak için göndermişlerdir.
Türk ve Ermeni vatandaşları. Türk, Türkleri de korumak için.
Yani evet, yani o zaman karşılıklı bir kıtal var. Yani bu sefer Müslüman unsurlar da bizi katlediyorsunuz diye onları öldürmeye başlıyorlar. Yani bu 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 evet, karşılıklı bir kıtal var.
Doğru. Karşılıklı çeteleşme var, evet.
Ondan sonra e, bu doğru bir bu doğru bir iştir. Ha, Trump ne yapmış? Büyük felaket mi demiş? Soykırım dememiş. İşte Türkiye'yi idare etmeye çalışmış.
Evet.
Bir taraftan Ermenileri, Ermeni lobisini, bir taraftan Türkiye'yi idare etmeye çalışmış.
Ama Biden gibi net bir şekilde hani soykırım demiyor.
Yani Biden işte soykırım dedi.
Karşılaştırmamız gerekirse öyle bir karşılaştırma yapılmış.
Evet, Biden Biden soykırım dedi de ne oldu? Bir şey mi oluyor yani?
Yani tabii demekle olmuyor ama Ya.
İstediğini desin. Evet, istediğini desin.
Öyle kabul ettiğini duyurması bir Amerikan başkanının onun
Hani her Ramazan'da
Bizim bizim kabadayılar diyor ya, çarşı pazar boydan boya.
politikalarını da belirler.
<laughs> yani her Ramazan'da mesela sorarlar ya, oruç şey sakız çiğnemek orucu bozar mı?
<laughs> Al, istediğini diyebilir. Kimsiniz ya?
Aslında Amerika Birleşik Devletleri'nde her yirmi dört Nisan'daki açıklaması bu hükümde olması lazım. Yani sakız orucu bozar mı bozmaz mı?
Ya ne kardeşim ya, ne derseniz
Burada ama
Ne derse
deyin.
Mansur Yavaş'ın dediğim gibi e, az önce
desin yani.
Mansur Bey'in açıklamaları doğru. Ne açıdan doğru biliyor musunuz? Bak burada burada Mansur Yavaş şu.
Eksik ve doğru.
Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olmak ve Cumhurbaşkanı olmak istiyor.
evet, yani öyle söylemedi, ağzından çıkmadı ama
Böyle bir pozisyonda Amerika'nın ya malumu ilan etmeye gerek yok.
E canım. Belediye başkanı açıklaması mı bu?
Şimdi bu pozisyonda birisinin Amerika'ya karşı, Amerikan başkanına karşı açıklama yapması önemli bir şey
heh, ya buradan bile anlaşılıyor diyorsunuz. Evet.
Tabii.
Türkiye'de. Bir psikolojik eşiğin aş- aşılmasıdır.
Tam da tam da
Öyle mi?
E tabii ki.
Türkiye göre bir açıklamadır.
Tabii kesinlikle katılıyorum.
Türk milletinin azametine göre bir açıklamadır. Kendisini bu anlamda tebrik ediyorum.
Milli duyguların hissiyatına tercüman olmuştur.
Evet.
Kendisini bu anlamda tebrik ediyorum.
Faruk Bey?